Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün harika bir tonik tarifim var. Sadece iki malzeme kullanacağız ve yüzümüzün nasıl gerildiğini, nasıl temizlendiğini, toksinlerden arındığını göreceksiniz. Bunu her gün kullanın. Sabah, akşam kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı yok, aksine faydası var. Bunun için maydanoz kullanacağız. Bir tutam maydanoz bizim için yeterli olacak ve bunun üzerine 2 bardak da su ekleyeceğiz. Bunu ocağa alacağız. Karışımımızı iyice kaynatacağız. 7-8 dakika kadar kaynaması bizim için yeterli olacak. Maydanoz suyu cildimiz için çok çok önemli. Çünkü içinde beta karoten ve A vitamini içeriyor. O yüzden cildimizdeki elastiği arttırır. Eğer cildinizde yaralar varsa onların iyileşme sürecini hızlandırır. Göz çevrenize sürebilirsiniz. Pamukları o suyun içine batırıp göz altlarınıza koyduğunuz zaman göz çevrenizdeki morlukları hafifletecek ve torbalarınız varsa onları götürecek. Her derde deva, cildimiz için bulunmaz bir nimet. Maydanozumuzu kaynattık ve soğumaya bıraktık. Süzdük. İçine biraz limon suyu koyacağız. Ben yeşil limon kullandım. Dilerseniz sarı limon da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama yeşil limonun içindeki vitaminler daha fazla olduğu için ben yeşil limonu tercih ettim. Dediğim gibi hangisini istiyorsanız veya evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Limon da cildimiz için çok çok faydalı. Sivilceleriniz varsa sivilcelerinizi kurutur, lekeleri, kararmaları geçirir, ölü derileri temizler, cildimize parlaklık verir. Yağlı bir cildiniz varsa limon suyunu biraz daha fazla koyabilirsiniz. Çünkü yağ oranını dengeler. Yağlı ciltler için çok çok güzel bir tonik. Herkes kullanabilir. Cildinizdeki sorunların hepsini giderir ve cildinizi tertemiz yapar. Sabah kullanın, akşam yatmadan önce bu suyla yüzünüzü temizleyin. Dilerseniz benim gibi küçük bir şişenin içine koyup fıs fıs şeklinde kullanın. Dilerseniz de pamuğunuzu batırıp yüzünüzü temizleyebilirsiniz. Yani toniği nasıl kullanıyorsanız bunu da aynı bu şekilde kullanabilirsiniz. Hem cildinizi temizleyecek hem cildinizi gerecek. Maydanoz bunun için çok çok güzel bir seçim. Limon kullanmıyorsanız, alerjiniz varsa veya cildinize iyi gelmiyorsa sadece maydanozu kaynatıp onu tonik olarak da kullanabilirsiniz. Cildinize ferahlık verecek ve cildinizi çok güzel parlatacak. Hepsi bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarınızdan dolayı da çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.